Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün benim hep bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Buradanın ilk defa denizine girdim. Deniz de bayağılık oldukça güzelmiş. Temizmiş bunun denizi. Artık görmüş olduğunuz gibi yaşlı dedelerin yazdıklarının denizden yaşlı dedelerin oradaki çok çok pismiş. Buraya geldik beyler. Yaşlı dedelerin yazdığın denizden daha değişikmiş. Gördüğünüz gibi burada taş var. Burada yaşlı dede taraflarında çok yosunlar kokuyor. Burada çok yosun yok beyler. Cumhuriyet Meydanımızın yakın deniz yerlerinde burada hiçbir yerinde herkes gelebiliyor. Hiç pis kötü koku da yok. Bir şey de yok. Gördüğünüz gibi de bayağılık oldukça güzel bir yer. Güzel bir mahallesi beyler arkadaşlar. Girdik çıktık. Yosun yokmuş. Buralarda yosun var. İlerlere gittiğin zaman çok fazla yosun yokmuş. Gördüğünüz gibi bayağılık oldukça iyi yani. Güzelmiş, beğendim. Ayağıma şeye girmiş. Biraz suya sokayım. Sonra çıkarız. Gideriz böyle. Bayağılık. Video çekemedim fazla arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Mobilimiz bitmiş. Yaşlı dedelerin de şey yok. Modem yok. İnternet yok. Karşıda bir tane dükkanın modelleri varmış. Onun babasının da haberi olmadan gizlice şifresini vermiş bir tane adam. Babanın ya haberi yok. Başka babanın ailesi haberi yokmuş. Onu kullanıyoruz. Beyler. Arkadaşlar. Arkadaşlar mevcut idare edeceğiz. Ögüsürü. Bugün pazartesi, salı günü yarın. Ögüsürü'de dönüyorum abi. Buradan çıkıp döneceğiz. İnşallah kazasız, belasız Ögüsürü'de kahvaltıdan sonra çıkacağız abi. Yaşlı dede de kahvaltı yapacağız. Ondan sonra 12'de 1.30 gibi. Ondan sonra 3 saat gidecek araba. Yani buradan çıkınca yani buradan belki babam belki Tekirdağ önünden geçerse teyzeye gider, teyzeye uğrar. Oradan çıkınca araba nereden baksan 3 saat 4 saat gidecek İstanbul'a Esenkent arasına. Karşısında top var. Bazı Samsung'lar para istiyormuş. Bazı Samsung'lar kira istiyormuş beyler. Kafeteryaların ait olanları da oluyormuş buraların beyler. Kafeteryaların özel Samsung'ları da para istiyor. Kiralık para hem de kira istiyor hem de bazı Samsung'ları da kirayı da istiyor. Bunların Samsung'ları da bazen bazılarında bazısı bedavaya geliyor. Bedavası da bedava olanlardan da kalabiliyorsunuz burada beyler arkadaşlar. Yani buraların sahili iyi beyler abi. Yaşlı dedelerin yazdıkları Oraya kadar gittiğin zaman gidersen tam ileride beyler. Tam ileride bayağı uzun zaman bayağılık yol yaparsan oraya gidiyor beyler. O taraflarda bir yerlerde arka taraflarda kaldı beyler. Yaşlı dedelerin yazdıkları. Orada yani beyler. Burada da gemiler var. Babanla çay bahçesinde oturacağız. Anneleri bekleyip sonra şeye gideceğiz. Yaşlı dedelerin yazlığına fena gideceğiz. Yarın da buradayız. Ögüsürü dönüyoruz. Ögüsürü döneceğiz. İnşallah kazasız belasız araba 3 saat 4 saat gibi yol yapacak abi. Tekirdağ Silivri arasına beyler. Özleyeceğim yani beyler. Hoşuna gitti. İlk defa geldim. 2023'te hiç gelmemiştim. 2022'de de hiç gelmemiştim. Bu 2024'ün ilk gidişim burası arkadaşlar abi arkadaşlar. Öyle diyeyim yani. Şimdi çay bahçesinde oturacağız. Bu videoyu biraz kısa çekeceğim çünkü. Bu videoyu ben burada indirmeyeceğim. İstanbul'a gittiğim zaman indirmeyi düşünüyorum. Bu videoyu o zaman indirene kadar zaten ben gelmiş olurum o zaman kadar İstanbul'a. Hala burada olmam da yani. Bu videoyu izliyorsam İstanbul'da Emir. Emir de şeyde İstanbul'a gelmişti tam beyler. Yiyecek getirmek yasakmış. Yiyecekmiş, içecekmiş. Bunun kuralları öyleymiş beyler. Babam da önde gidiyor beyler. Giderken yağmura yakalandık abi. Hava kötüydü. Yağmur bittiği zaman, durduğu zaman havada güneş batıdan, güneşten de hava sıcaklanmaya sağlıyor. Bunlarda şöyle şey gibi şeyler var. Can kurtaran göveleden denize girmek güvenli diyor. Bunlar galiba eskiden güvenlik bizim hani aqua parkta, havuzlarda, aile havuzlarında öyle şeyler güvenlik oturacak böyle bir bölüm şeyler ayırıyorlarmış. Boğulan olursa bu güvenlik kurtaran, o kurtaranlar kurtarıyor, o bindirmeye çalışıyor.
Bilmiyorum da niye öyle terk etmiş bilmiyorum. Çok insan yok ya. İnsanları geldikleri zaman geliyor güvenliği. Aqua Dolphin'de çok insan var. O yüzden çok bakanlar var. Boğulan olur, bir şey olur. Öyle diyeyim beyler. Şurada oturacağız abi. Karşı tarafta soyunma kabinleri var.
Gel otur çay içelim.
Çay içeceğiz evet. Arkadaşlar çay içeceğiz. Videoyu kapatacağız. Arkadaşlar ögüsürü video çekemeyeceğim maalesef. Neden biliyor musunuz? Babam annemlerin, ailelerin valizleri yardım isteyecek. Yardım edeceğiz valizlerini. Bir dahaki videoda Allah kısmet ederse Esenkent'te Allah'tan kazasız belasız Esenkent'te de olabileceğim inşallah. Gelebilirsek beyler. Bir dahaki videoda bu video sonu
İki çay iki su.
Esenkent'teki videoyu da bu videodan sonra bir dahaki videoyu da Esenkent'te hangi videolar çekilecek bir şeyler varsa çekeceğim yani beyler. Öyle diyeyim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir tane daha videoda da korku durum yaşamış yaşlı dedi. O yüzden yani kaçmış gitmiş. Jandarmayı telefon açtım aradım. Jandarma arama yapıyorlarmış. Onun oturdukları adres arıyorlarmış. Adresi bulsunlar. Güzel güzel onları pis pis dövsünler o adamı. Güzel güzel bir sopa yer, bir dayak yer. Hapiste ölene kadar çürür yani. E sen kimsin yani? Bizi niye rahatsız ediyorsunuz? Başımıza bela getiriyorsunuz bilmem ne şeyler. Arkadaşlar gece 3-4.30'da benim sıkıntılı rüyalarım durumları yaşadım.
Denizden de. Çay
Allah bağırdım, korktum. Annem gerçek, anneannem dedem geldi. Sabahtan beri ya yakalanmadan önce 4.30'da korku, çok korku tedirgin yaşadım. Beyler yani o korkularım da rüyalarım çok giriyor. Neden?
Tamam kapat artık.
Böyle korkuları böyle çekersem Allah böyle çok felaket rüyalarım, beyimlerim girer.
O yüzden gerçekten sıkıntılı durum yaşadık. Gerçekten. Bak bugün gerçek sıkıntılı durum yaşadık. Söyleyeyim bak beyler. Haberin olsun arkadaşlar. Handiren söyleyeyim. Gece artık var ya bizim başımız belaya girdikten sonra korkudan bağırdım, çağırdı. Korkudan uyandım. Annem duydu. Anneannem geldi su verdi bana. O yüzden yani. O yüzden. Allah benden yani ölüklerin sıkıntılı korku durum yaşamışsam ama böyle şeyler gelmiş. Sıkıntılı rüyalarım girmiş gece. Beyler. Söyleyeyim sana. Vallahi abi kaçacağım yani buradan. Öyle söyleyeyim. Kaçacağım gideceğim yani. İstanbul'da ögüsürü gibi olacağım yani. Çaylarımızı içeceğiz. Öyle diyeyim. Şu şeker her zaman kullanmıyorum da beyler arkadaşlar. Arkadaşlar bu Şarköy'ün videosu sonu bugün arkadaşlar. Bir dahaki videolarda İstanbul'da olacağım. İstanbul'da da görüşmek üzere seninle. Yarın da burada olacağım. Ögüsürü kahvaltıdan sonra buradan kaçıp gideceğiz. Buradan, bu mahalleden uzaklaşacağım.
Tamam, kapat abi.
Tamam, kapatacağım. Mayolarımızı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar denize girer girmez iyi ki de yıldırım düşmedi biliyor musunuz? Dedim deniz biraz yağmur yağsa da de girelim dedik. Tedirgin yaşadım sanki kapımızı sanki yıldırım düşer, bilmem düşer. Denize iyi ki de yıldırıma düşmedi biliyor musunuz abi? Yıldırımla ilk çok nerede şehirlerde düşüyorsa Amerika'da öyle başka ülkelerde en çok Amerika'da yaşanıyor. En çok. Yıldırım en çok Amerika'da düşüyor, çakıyor.
Hepimiz içeceğiz arkadaşlar. Annemler git, onlar alışveriş yapıyorlar. Biz de denizde. Bir saat durdu. Bir saat durduk değil mi baba burada? Bir saat cevabında durduk, yarım saat gibi. Güzelmiş yani. İlerisi biraz o mavi nokta yerlere girmiş gelmiş olsam orayı. Artık orası derileşme üzere. Artık orası derileşiyor. Ayağım değmeyecektir yani. Yakın yerlerde kumları yakın olduğu için fena orası değiyor. Bak ileriye görüyor musun? Hiç insan yok. Oraya tabii ki derin. Çoklu gemiler çok, orada çok şeyler gemiler çok geçiyor beyler. Bak hem de çok orada karşıda tekneler, sahil güvenlikler fena da geziyor. O yüzden yani öyle diyeyim beyler. Evet arkadaşlar, İstanbul'da inşallah kazasız belasız olacağım bir dahaki videoda. Kendinize iyi bakın. Videonun sonu burası. Bir dahaki videoda İstanbul'da çekeceğim yani. Söyleyeyim yani. Bilgimiz olsun arkadaşlar. Şimdi babamla oturup vakit geçireceğiz. Bir dahaki videoda bundan sonrasına dedemlerin yazlıklarda fena çekmeyeceğim. Bir dahaki seneye yaz Allah'tan kısmet ederse çekeceğim. Bu videoyu burada bitiriyoruz yani. Bir dahaki videoyu şeyde İstanbul'da olacak yani. Bir dahaki videoda İstanbul'da bir tanıtım, birbirisinden biri şeylerde. Öyle diyeyim beyler. İnternet yok fazla. Hem de burada çok fazla video çekemiyoruz beyler.
Çek bak ne güzel.
Yeteceği kadar çekeceğiz yani. Yeteceği kadar çekeceğiz Bencut. Öyle diyeyim beyler. Aynen öyle yani. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir de abone olursanız benim için faydalı olacak videoya. Çok sevineceğim. Şimdi inşallah buradan bir dahaki videoda İstanbul'da görüşeceğiz. Esenkent'te, Bahçeşehir'de seninle bol bol görüşeceğiz seninle. Kendinize bakın. Bir dahaki videoda İstanbul Esenkent aralığında hemen başlasın.
Hoşça kalın, bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.